Havada bulut yok, bu ne dumandır, mahallede ölü yok. Bu ne figandır, şu Yemen elleri ne de yaman. Ah o Yemendir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir? Burası huştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir?
Sadece bir savaşın adı değil Çanakkale. Ya da sadece bir diyarın adı değil. Çanakkale bir metrekare toprağa altı bin mermi çekirdeğinin düştüğü yer. Çanakkale bir metrekare toprağa beş litre kanın aktığı yer. Çanakkale Türk'ü, Kürdü, Lazı, Çerkezi, Gürcüsü, Alevisi, Sünnisiyle iki yüz elli iki bin vatan evladının bir olup bu topraklar toprak kalsın diye toprağa düştüğü yer. Çanakkale yüz sekiz yıl önce yaşanıp bitmiş olan değil, hala yüreklerde yaşayandır. Doğan her çocuğun ecdadına karşı borcudur Çanakkale. Çanakkale bir zafer olmaktan ziyade bir ağıtın adı, bir hasretin adı, bir şiirin adı, bir şuurun adıdır. Çanakkale bir yeminin adıdır. Ve bu yemin uğruna genciyle, yaşlısıyla kışlaların dolup dolup boşaldığı diyarın adıdır Çanakkale.
Kışlanın önünde redif sesi var. Bakın çantasında acep nesi var. Bir çift kundurayla bir de fesi var. Ah o Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir? Burası hoştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir?
Burası hoştur, yolu yokuştur. Giden gelmiyor, acep ne iştir?